Hiçbir şey ters gitmezse mutlaka gidecektir. Çoğu zaman acıyı yutup kendi kendine büyümeyi öğrenmen gerekir. Tek bir kişiyi mutluluğunun merkezi haline getirme. O kişi mutluluğunun sebebi olmasın. Çünkü o kişi hayatından çıkıp gittiğinde elinde avucunda hiçbir şey kalmaz. Akıllıca güven, körü körüne değil. Arkadaşlarının sorunları senin sorunların haline gelir. Halkan ne kadar küçükse uğraşman gereken o kadar az zırvalık olur. Birçoğunu düşmekten kurtarmış olsan bile birinin seni yakalamasını bekleme. Bir şeye girmek, o şeyden çıkmaktan daha kolaydır. İnsanlar sana genellikle ihtiyaçlarına ve tutkularına göre muamele edecektir. Bir kişi eğer bir şey söyleyip ardından şaka yapıyorum diyorsa, dediği şey konusunda her zaman ciddidir. İnsanlar kötüyü değil, sadece iyiyi duymak ister. Bu nedenle eğer sorunların varsa güvenecek insan bulmak zor olacaktır. Bir kimseyi incittiğinde unutmaları mümkün değildir. Onları ne kadar incittiğini her zaman hatırlarlar. Bir göz ardı edilen eylem yıkıcı sonuçlar doğurabilir. En iyisini dile, en kötüsüne hazırlan. İnsanlar başarılı olmanı ister ama kendilerinden daha fazla değil. Hayır kelimesi var olan en güçlü kelimelerden bir tanesidir. İnsanları memnun etmeye çalışma. Hayatının en zor zamanlarında yalnız olacaksın. Bu zamanlar seni bilge, olgun ve korkusuz yapacak. Sen ne kadar iyi ve saygılı olsan da yine de arkandan kötü konuşan insanlar olacak. Başkasının hayali için çalıştığında kendi hayalini feda edersin. İnsanlara ne kadar iyilik yapsan da hep sadece hatalarını hatırlarlar. Bir yere varmak için bir şeyleri geride bırakman gerek. Bazı şeyleri doğru zamanda bırakmak en iyisidir. Aksi takdirde çok fazla pişmanlık ve şikayetle baş başa kalırsın. Farkında olmayabilirsin ama sevdiğin kişiler en zayıf noktandır. Diğerlerinin ne düşündüğü seni alakadar etmez. Kötü zamanlar esasen bir nimettir. Çünkü asla dikkat etmediğin iyi şeylerin farkına varmanı sağlar. Sen sabırsızsan hayat her zaman daha zor olacaktır. Sabır mucizeler yaratabilir. Güven inşa etmek kolaydır ama saniyeler içinde sarsılabilir.
Endişe duymak yarının sıkıntılarını götürmez. Bugünün huzurunu alıp götürür. Zor bir seçim yapmaktan korkma. Zor seçimler yaptığın en iyi seçimlerdir. Geçmişe tutundukça geleceğinin aydınlık olması daha az olasıdır. Eylem, okumak ve plan yapmaktan on kat daha değerlidir. Deneyim en iyi öğretmendir. Kişisel çıkarların olmadığı bir ilişki asla var olamaz. Kısacası her birimiz benciliz. Evlenmek için çıkmıyorsan kalp kırıklığı için çıkıyorsun demektir. Bunu kafana sok ve ciddi bir ilişki içinde ol. Kendine saygı göster çünkü göstermezsen insanlar görebilir. Eğer yanlış anlaşılmaları zamanında düzeltmezsen sonsuza dek aranızda mesafe oluşmasına neden olursun. Sevdiğin herkes her an ölebilir. Onlara değer ver.